Selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bugün Onal Türkiye Map'in 1.47 açık beta'da arkadaşlar nasıl kurulduğunu detaylı bir şekilde göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, bu Önal Map'in artık oyuncu bizden ayrıldığını söyleyelim. Öncelikle Mert diye bir kardeşimize gitti. O kendi artık güncellemelerini kendisi yapıyor. Ve desteklerinize de ihtiyacı var. Discord kanalından onu takip edebilirsiniz. Ben de var mı yok mu emin değilim Discord'umda ama bir bakayım arkadaşlar, varsa onun linkini de aşağıda bırakırım. Şu anda açık gördüğünüz indirme linkini de aşağıda bırakacağım. Evet, kendine ait bir sitesi olmadığı için map'in arkadaşlar direkt burayı vermek zorundayım. Artık Mert de kusura bakmasın. Arkadaşlar buradan hemen create download diyoruz. Reklamlar falan açılabilir. Gerçi burada reklam olmuyordu yanlış hatırlamıyorsam da direkt 5 saniye sonra aynen download links ready diyorsunuz. Ve indirmeye start download dediğinizde başlıyor arkadaşlar. 600 MB'a yakın bir indirmesi var. Evet, bunu ben indirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir dosya iniyor. Başka hiçbir şey yok. Yok onu buraya çıkart, yok bunu şuraya çıkart, öyle bir şey yok arkadaşlar. Direkt bu iniyor. Bundan sonra yapmanız gerekenler, belgelere giriyorsunuz. Euro Truck Simulator 2 ve mod klasörünü açtıktan sonra arkadaşlar Önal Türkiye Map 1.41.4.5 SCS yazıyor ama bu 1.45 anlamında değil arkadaşlar. Onu hatırlatayım. Bu 1.47 açık betada, tekrar hatırlatmakta fayda var. Evet. Arkadaşlar attık. Bunu attıktan sonra mod klasörünü kapatabilirsiniz ve oyuna giriyoruz. Burada güncelleme ile ilgili şeyler falan yapmışlar. Bunları falan geçtik. Şimdi hatırlatmamda tekrar fayda var. Hani daha önceki videolarımda da söylemiştim. Arkadaşlar harita modu kuracağınız zaman yeni profil açmanız gerekiyor. Profilleri yönetiyorsunuz. Bu arada arkadaşlar harita DLC'lerine de ihtiyacınız var. Şu an hangi DLC'ye ihtiyacınız olduğunu tam emin değilim ama 2 veya 3 DLC ile bu iş çözülüyordu önal map. Onu da Mert kardeşimiz inşallah yorumlarda bize belirtir. Konuya yorumlara sabitleriz arkadaşlar onu da. Sitesi olmadığı için ben de tam hatırlayamıyorum ama iki tanesi yetiyordu diye hatırlıyorum. Bakalım nasip. Profilleri yönet diyoruz arkadaşlar. Yeni profil açacağız. O yeni profil olmazsa olmuyor. Evet, yeni profil dedik arkadaşlar. Mesela buraya ne diyelim abi? Önal map. Onal map. Evet. Hemen arkadaşlar şöyle seçi seçi veriyoruz.
Burak Cel dedik. Tamam. Şimdi arkadaşlar mod yöneticisine tıklıyorsunuz. Buradan Önal map'i sağ atıyoruz. Bitti gitti. İstediğiniz modları ondan sonra altına atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle benim olmazsa olmaz modlarım no damage ile minimal map. Bunları atıyorum. İsterseniz kamyon moduyla oynayın. İsterseniz şeyle oynayın arkadaşlar. Otobüs moduyla oynayın. Çok fark etmez. Onu belirtelim. Ben şimdilik bir şey almayacağım. Sadece map'i göstermek için arkadaşlar. Böyle bir şey yaptım. Şimdi bunların uyumsuz olduğuna bakmayın. Bunlar 1.46 sürüm. 1.47 açık betadayız şu anda. Evet, devam et dedim arkadaşlar. Şey oluştu. Artık oluştur diyoruz ve başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, işe başlamak için herhangi bir şehir seçin diyor. Şöyle bakın, Türkiye haritası burada gördüğünüz gibi Bilecik falan birkaç şehir var. Bütün hepsi yok. Ama işte arkadaşlar Mert kardeşimizin desteklerinize ihtiyacı var. Bu haritayı tamamlayabilmek için. Artık yavaş yavaş arkadaşlar böyle bütün haritayı tamamlatacağız. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle mesela nerede başlayabiliriz? Bursa, İnegöl, Balıkesir, Bolu. Bolu'da başlayalım arkadaşlar ya. Şöyle bir seçimi onayla dedik. Eğitimi hayır dedik. Ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bolu'dayız. Şöyle göstereyim. Şurası Bolu otogarı olsa gerek. Buradan otogardan yolcu alma yapabiliyor muyuz? Emin değilim. Mert kardeşim bizi bilgilendirirse çok mükemmel olur. Burası Bolu otogarı mı ya? Bir şey de yazılmamış ama öyle duruyor arkadaşlar ya. Şöyle bakıyorum. Ona benzetilmiş bir yer olabilir ve harika olmuş bence. Evet, burada iş, burada tamir yeri falan var. Benzin istasyonu, Opet. Arkadaşlar Bolu burası. Şöyle gezelim biraz. <clears throat> Diğer şehirlere de gösterebilirim. Şöyle inşaat halinde apartmanlar falan var. Burası Bolu Belediye binası mı bilmiyorum. Şöyle sizi bakın Bolu sokaklarında gezdirelim. Evet, buralar bayağı dağlık, tepelik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bolu dağları da bu şekilde. Evet, burada mutlaka bir sürüş yaparız kesinlikle. Bakın böyle dinlenme tesisi falan var. Harika yapmış bak buraları Mert. Ellerine sağlık. Tabii daha öncesinde de vardı şeyler. Bu harita daha öncesinde de vardı Mert'ten önce ama oyuncusu biz ilgileniyordu. Sonradan Mert'e verdiler galiba. Veya sattılar mı artık bilgim yok.
Bolu bu şekildeymiş arkadaşlar. Şöyle bir de şeye gidelim abicim. Diğer şehirlere bakalım isterseniz de hepsini tanıtmaya tabii ne vakit olur ne şey olur. Bak buradan burası gizli yol gibi bir şey yapmış buraya arkadaş. Mükemmel olmuş. Diğer şehirlere de bakalım arkadaşlar neler varmış. Şöyle bakayım. Sakarya var, Bilecik, Yalova, İnegöl, Bursa, Bandırma, Balıkesir, Gebze, Kocaeli falan zaten şeyden dolayı vardı herhalde. Yo, İstanbul, Tekirdağ var. Kocaeli de yapmış. Sakarya'da gayet güzel arkadaşlar ya. Ha, şimdilik yeterli mi? Yeterli. Ne olacak abi? Şuralarda biraz gezersiniz ama adam yavaş yavaş güncelleyecek artık. 1.47'de bir yeri yapar. 1.48'de başka bir yeri yapar. Yavaş yavaş güncellenir. Ama tabi sizin ve bizim desteklerine ihtiyacı var. Ve bu hani işte yardımcı olacağız arkadaşlar artık. Elimizden geldiğince. Şöyle bir mesela Bursa'ya gidelim. Go to Bursa. Evet, Bursa'ya geldik arkadaşlar. Bir açılsın şöyle, kendine gelsin. Bak. Evet, burası da Bursa. Hadi bakalım. Arkadaşlar güzel bir izlenim bıraktı bende. Şöyle güzel bir gökdelen falan var burada. Bak sokak lambaları değişik. Yani Bursa'da burası. Şöyle yol boyu gidiyor. Gayet güzel olmuş. Ellerine kollarına sağlık. Burada neler var neler. Şimdi burada bir şey var. Ne var? Buralara giriliyor arkadaşlar. Kapalı değil bak. Burası da Bursa otogarı gibi bir şey herhalde. Ne yazıyor? Giden yolcu peronları. Aynen. Burası da Bursa'nın otogarı olmuş. Bak gayet güzel arkadaşlar. Mükemmel olmuş. Hatta şurada şöyle bir fotoğraf alalım ha. Evet. Bursa'da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle haritayı da şöyle bir açayım hemen. Yavaş yavaş ilerleyen dönemlerde yolcu alma olayı da olur arkadaşlar. Onu da belirtelim. Mert kardeşimiz inşallah onu da en kısa sürede yapar. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.